Bastırı bastırı bastırı. Çektiri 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 çektiri.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Çivila.
Montaj, no mus, Çivila kadem.
No kadın. Çivila erkek.
Yes, kadem.
No kadın.
Yes, kadem. Yes. Ah, kadem.
Çivila.
Kadem. Yes.
Çivila. Orijinal foto, orijinal.
Montaj. Montaj. Montaj.
No montaj.
Montaj.
No montaj.
Montaj.
Montaj no.
Kunet. Orospu. Fahişe.
Çivila.
No good Sardar. No good Sardar. No good. No good Sardar.
You, it is you and
No good.
Savaş, savaş ne? Savaş kunek.
No good. Montaj. Montaj.
No montaj, no montaj.
No montaj.
Montaj.
Çivila.
Montaj.
Çivila senin geçmişinde neler var?
Çivila'nın geçmişi ağır yaralı.
Mami teşekkür ederim. Yabancı teşekkür ederim. Anot. Anot. Thank you Anot.
Çivila.
Çok teşekkür ederim benim için.
Çivila.
Bir de Çivila şarkısıyla oynuyor.
Savaş Eren.
Gençler bu video sardı. Yabancı teşekkür ederim. Anot hoş geldin. Tamam okey Çivila güzel. Çivila good. Çivila good good. Çivila good good.
Savaş Gunek.
Azra.
Savaş Çivila çirkin.
Çivila good good. Çivila good. Çivila good. Çivila beautiful montaj. Hepsi montaj. Montaj.
Montaj.
Yes montaj.
Montaj.
Yes montaj.
Dora montaj. Dora montaj.
Shut up Çivila. Çivila no Çivila güzel. Çivila güzel. Vallahi güzel. Billahi güzel. Gençler herkes bir
<laughs> Yabancı teşekkür ederim.
Gençler herkes bir takip edebilir mi?
Ederim.
Herkes bir takip edebilir mi? Çivila güzel. Çivila beautiful. Çivila beautiful. Çivila güzel. Vallahi güzel. Çivila beautiful. Sorry sorry. Çivila sorry.
Okay. No photo, no video, no good.
Yes, yes. Montaj montaj.
Melek teşekkür ederim. Arkadaşlar takip etmeyenler bir takip edebilir mi?
Aşkım montaj.
700.
Gençler herkes bir takip edebilir mi?
700. 70 bin olacağız. Son 1000 kişi kaldı.
PK'yı bozsana.
Takip edenlerin ismini okuyacağım. Ali Arda'yı alalım.
Evet sonlandır alalım.
İstek at. Mami teşekkür ederim. Gamze, Faruk.
One note. Come on PK.
Ozan, teşekkürler takip için. Yusuf, İrem,
Kanka beni de tehdit etti.
Teşekkür ederim.
Beni de tehdit etti.
Çivila. No.
Kadir.